Vipav. Vipav. Su. Su ister misin? Su. Vipav, yarın Virendra abi seni herkesin önünde idam edecek. Vipav, gerçekten çok üzgünüm. Yarın hayatının son günü olacak.
Vipav, onu nereye götürüyorsunuz? Onu nereye götürüyorsunuz? Vipav, onu nereye götürüyorsunuz? Durun, nereye gidiyorsunuz? Durun, nereye? Bir dakika dinleyin. Nereye götürüyorsunuz? Durun, durun. Durun dedim, nereye gidiyorsunuz? Virendra, Vipav'ı nereye götürüyorlar?
Köy meclisine anne.
Ne?
İşlediği suçlar için mecliste yargılanıp ceza alacak. Ve işlediği suçların tek bir cezası var. O da asılarak idam.
Hayır Virendra, bunu yapma, onu asma, idam etme. Virendra, onu asma, onu asma.
O Preyashi'yi öldürdü anne. Onun canına kıydı. Yaptıklarıyla haddini fazlasıyla aştı. Hala onun tarafını mı tutuyorsun?
Hayır hayır, onun tarafını tutmuyorum. Sadece diyorum ki yaptığı şey kesinlikle suçtu. Ama isteyerek yapmadı, yanlışlıkla oldu. İsteyerek yapmadı. Onu cezalandır. En ağır cezayı ver ama onu asma.
Anne, hayat karşılığında hayat, can karşılığında can.
Ha.
Adalet budur.
Ha.
Vibhav Preyashi'yi öldürdü. O yüzden şimdi o da ölmek zorunda.
Hayır Virendra.
Artık kimse Vibhav'ı asılmaktan kurtaramaz.
Hayır hayır Virendra.
Özür dilerim anne.
Virendra dinle. Virendra.
Anne, bütün bunlar şu şu satılık gelin yüzünden.
Kapa çeneni Anceli. Burada Purvi'nin suçu yok. Bütün bunların tek sorumlusu Vipav. Piryu'ya ne kadar kötü davrandığını bilmiyor musun ha? Eğer böyle yapmasaydı bugün bunlar yaşanmayacaktı.
Virendra ile konuşacağım. Ona söyleyeceğim asmasın. Abi hadi meclise gidelim. Hadi, hadi gidelim.
Tamam tamam gideceğiz gideceğiz. Baksana arabayı getir.
Onu idam tahtasının üzerine çıkarın.
Durun. Vipav'ı bırakın.
Anne!
Çekil, çekil. Virendra onu durdur. Vipav'ı asma. Bir evlat ne kadar kötü olursa olsun anne her zaman annedir Virendra. Dünyada hiçbir anne gencecik oğlunun gözlerinin önünde asılmasına dayanamaz. Lütfen bunu yapma. Virendra, ona ne ceza verirsen ver ama ne olur asma. Asma. Virendra, gencecik oğlumun öldüğünü görürsen ben de ölürüm. Ben böyle yaşayamam Virendra. <laughs> Lütfen onu asma Virendra. Sen, sen yalvarırım anneni dinle. Sana yalvarıyorum. Muhtarıma yalvarıyorum lütfen. Lütfen oğluma kıyma. Sana yalvarıyorum muhtar lütfen. Bu annenin sesini duy.
Beni affet anne. Eğer tek oğlun o olsaydı ona merhamet gösterebilirdim.
Virendra, Virendra.
Ama köyün muhtarının merhameti yok. Bana bu meclisin kararlarının tartışılmaz olduğunu siz öğrettiniz değil mi? Ve Tanrı yanlış yapanların yanında değildir. O yüzden istesem bile kararımı değiştiremem anne.
Vipav benim için sadece bir suçlu. Başka hiçbir şey değil.
Evet, ona ceza ver ama...
Onunla aramdaki kan bağını unutmak ve cezasını vermek zorundayım. Adaleti sağlamak zorundayım anne. Ona defalarca fırsat verdim, şans verdim. Preyashi'ye yaptığı iğrençlik, hapse girmesini engelledim. Belki değişir, akıllanır dedim. Böyle düşündüğüm için onu Preyashi ile evlendirdim. Belki evlenince aklı başına gelir diye düşündüm ama o değişmedi. Değişmedi ve tam tersine daha da kötü oldu anne. Preyashi'ye bir canavar gibi davrandı. Ve bu da yetmedi, onu öldürdü. O artık senin oğlun değil anne. O şeytanın ta kendisi. Ve bir şeytanın hak ettiği tek ceza asılmaktır.
Virendra lütfen onu bir kere affet. Yalvarırım asma onu.
Bu konuda hiçbir şey yapamam anne.
Virendra lütfen.
Konumunun itibarını korumam gerek. Özür dilerim anne.
Purvi, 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 Purvi. Sen bir pamuk kurtarabilirsin. Eğer Virendra ile konuşursan senin sözünü dinler. O senin ricanı geri çevirmez. Lütfen söyle ona bir pavu affetsin. Söyle ona bir pavu asmasın.
Son kararı ancak muhtar verebilir. Biz onun verdiği kararı değiştiremeyiz. Bu senin oğlunun ya da kocamın değil, muhtarın kararıdır. Benim, benim muhtarın kararını değiştirmeye hakkım ve cesaretim yok.
Purvi hayır yapma Purvi.
Anne affet.
Devam edebilirsiniz.
Hayır Virendra, Virendra yapma.
Anne, anne, anne!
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 Hey, su getirin, çabuk olun. Hey, yakalayın onu.
Anne, anne gözünü aç. Dayı.
Prakash.
Anne.
Abi bir bak.
Tamam tamam hadi hadi gel
Anne.
Abi.
gel.
Daha hızlı git muhtar.
Daha hızlı git Yogi, daha hızlı git.
Tamam anne.
Dikkat et.
Önümde uçurum var. Çıkmaza girdim.
Vipav!
Vipav, Vipav dur.
Vipav dur. Dur.
Dur Vipav.
Vipav
Dur
Vipav dur.
dur!
kaçma.
Vipav!
Vipav.
Vipav dur.
Vipav!
Polislere teslim ol. Teslim olmazsan seni vuracaklar.
Dur, dur Vipav.
Dur. Hemen teslim ol yoksa seni vururum.
Hayır hayır bir şey yapmayın. Durdu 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 durdu.
Aşağı in Vipav.
Siz beni vurmadan önce ben onu vuracağım.
Vipav yapma Vipav lütfen!
Hayır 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 hayır. Hayır.
Hemen silahını indir.
Vipav silahını bırak.
Susun.
Vipav!
Hayır.
Susun dedim.
Hayır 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 durun.
Vipav yapma lütfen Vipav! Vipav silahını indir.
Hayır.
Yalvarırım.
Susun. Kendinden utanmıyor musun? Beni bu ucuz satılık gelin ve kız kardeşi yüzünden öldürmeye çalıştın. Kardeşini öldürmeye çalıştın. Bunu yaptın abi.
Sen benim kardeşim değilsin. Sen sadece masum bir canı almadın. Aynı zamanda öz abinin üzerine adamlarını gönderdin. Yengene bir gün bile saygı göstermedin. Ben senin gibi bir insana merhamet duymam. Sadece öfke duyarım. Ve seni cezalandırdığım için hiç pişmanlık duymuyorum.
Ben de pişmanlık duymuyorum abi. O köylü kızı ona yaptığım her şeyi hak ediyordu.
O bunu hak etti. Çünkü hem itibarımı hem hayatımı berbat etti. Ve bundan eşit derecede sen de suçlusun. Beni onunla evlendirmedin mi abi? Balayında ne olduğuna gelirsem ben ona vurmadım. Ama o herkese yalan söyledi ve kendi tarafına çekti. Onun yalanına inandın. Benim sözüme değil, kardeşin yerine ona inandın. Beni bütün köyün önünde rezil ettin sen. Sen beni hiç dinlemedin abi. Beni bir hücreye kilitledin ayrıca. Abim olmana rağmen bu haksızlığa seyirci kaldın. Çünkü sen bana hiçbir zaman güvenmedin abi.
Benim sana olan güvenimi sen kendi ellerinle kaybettin. Preyashi'ye o iğrençliği yaptığın gün kaybettin. Sen ne güveninden bahsediyorsun? Ha? Söyle bana.
Senden tüm ümidimi kestim ben. Bunları o yüzden yaptım. Hem zaten sen benim üvey abimsin.
Vipav!
Kendine gel.
Ve bir üvey abinin bütün görevlerini yerine getirdin sen.
Vipav sen neler diyorsun? Silahını indir.
Hayır anne. Bugün sana bütün çıplaklığıyla bir üvey abinin neler yapabileceğini göstereceğim. Beni hücreye kilitledin.
Vipav lütfen yapma.
Sen beni
Hadi bakalım.
Lütfen Vipav yapma.
mahvettin.
Daha önce hiç ateş ettin mi?
Mahvettin sen.
Vipav! Vipav!
Hemen polise teslim ol Vipav. Hemen polise teslim ol dedim. Vipav teslim ol.
Vipav!
Satılık gelin. Kız kardeşin öldü. Onu ben öldürdüm. Ne sen ne de kocan hiçbir şey yapamazsınız.
Vipav!
Vipav!
Hayır!
Vipav!
Vipav! Vipav!
Vipav!
Gözünü aç! Vipav, gözünü aç!
Vipav, o, o, o iyi mi?
Nefes almıyor. Görünüşe göre ölmüş.
Vipav! Anne.
Muhtar, üzgünüm. Ama hepimizin gözü önünde kardeşinizi öldürdünüz. Sizi tutuklamam gerekecek.
Hayır, muhtar. Muhtar. Durun. Lütfen, lütfen yapmayın. Onu götürmeyin. Lütfen. Lütfen.
Ağlama aptal kız, ağlama. Şimdi annemin gözyaşlarını silmek zorundasın.
Hayır, yapamam.
Ağlamanın zamanı değil. Muhtar gittiğinde her şeyle karısı ilgilenmek zorundadır.
Hayır.
O yüzden ben dönene kadar cesur olmak zorundasın. Ailemizi bir arada tut. Ve Cuhi ve Manas'ıma çok iyi bak. Onlara aslanlarının yokluğunu hissettirme.
Hayır.
Beni anladın mı? Evim, ailem, yuvam artık sana emanet. O yüzden üzülme. Sadece hapse gidiyorum. Ölmeyeceğim.
Tanrım, bunlar neden başıma geldi? Ben şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım?
Korkma aptal kız. Her şey yoluna girecek. Şimdi bir sınavdan geçiyoruz. Ve bu sınavı birlikte geçeceğiz.
Gidelim muhtar.
Seni şaşırtmazsam o tatlı yüz ifadeni nasıl göreceğim anne?
Hadi.
Benim duygusal bebeğim. Yoksa yaşlı kadın mı diyeyim?
Hadi oradan. <laughs>
Anne, Tanrı sana nasıl bir dayanma gücü vermiş? Oğluna yapılan bu büyük haksızlığı nasıl böyle sesini çıkarmadan kabul edebiliyorsun? Anne, Vibhav vurulduğunda kim bilir ne kadar acı çekip kan kaybetmiştir. Düşününce kendimi çok kötü hissediyorum. Tanrım. Daha yeni evlenmişti anne. Ve çok geçmeden o satılık gelin ve kız kardeşi onu mezara gönderdiler. Anne, bunu biliyordum. O kız kardeşlerin uğursuz olduğunu biliyordum işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.